Herkese merhaba arkadaşlar. Pratik Bilgiler kanalıma hoş geldiniz. Bugün size askıya gömlek nasıl asılır onu göstereceğim. Şöyle bir askı olması lazım. Askınız yoksa askıya asamazsınız. Bir de gömlek. Evet, başlayalım. Evet, gömleğimizi şöyle tutuyoruz. Gördüğünüz gibi. Alıyoruz askımızı. Gömleğimizin kolundan geçiriyoruz. Diğer kolunu da geçiriyoruz. İşte askıya gömlek böyle asılır. Bazıları kayıyor mesela, şöyle gidiyor ya, kayıyor kendiliğinden. Şuraya UHU 404 sürebilirsiniz. UHU veyahut da 404 sürdükten sonra eğer böyle askıya asarsanız bir daha düşmez. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.